Dolu pil ve boş pil. Merhaba arkadaşlar, Çarpıcı Önerilere hoş geldiniz. Ben Efe. Bugün sizlerle pil boş mu yoksa dolu mu diye bakacağız arkadaşlar. Şimdi mesela buna böyle yapıyorum. Siz de görün arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok zıplıyor bu. Çok zıplamıyor. Buna bakalım. Bu hiç zıplamıyor arkadaşlar. Yine göstereyim. Bunu göstereyim. Bu zıplıyor. Bu zıplamıyor. Arkadaşlar bu doluymuş meğerse, bu dolu değilmiş. Zıplamadığı için bu dolu. Bu boş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğeni butonuna, beğenmediyseniz beğenmeyin butonuna ve özellikle abone olmayı unutmayın. Yeha diyorum size.